Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda <laughs> e, Gartic nokta io oynayacağız. Tamamen bir web oyunu. Yani web dediğim internetten oynayabildiğiniz bir oyun. Yani bunun için bir özel bir şey gerekmiyor. Bir indirmek falan gerekmiyor. Zaten ben bu bilgisayarda çektiğim oyunların çoğu internette ki ücretsiz oyunlar. Evet, şimdi boş ver. Evet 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 evet. Gaddar çizsene lan. Çizmiyor iki saattir. Ben şimdi şöyle bir. Heh. Bu nedir? Hmm. Bu ne lan? Kazık mı bu? Ne? Kimse de bir şey tahmin falan etmiyor. Ha. Köstebek ama öyle çizilmez yani. Ya re-, ya ressam olacaksın ama yani bu oyunda bize çok zor şeyler çizdiriyor yani. Adamlar da haklı yani. Çünkü köstebek nedir oğlum? Bunu herkes çizebilecek yeteneği olsa zaten okuyup bilim adamı olmuştu zaten. Zaten herkesin bu kadar çizebilme yeteneği olsaydı okuyup ressam olurlardı. Tövbe estağfurullah. Bu şeye çok benziyor ya. Kakao. Yok lan. Arı mı ne bu? Aha. <laughs> Ha, bunun konusu hayvanlardı değil mi ya? Aynen. Hayvanlar bunun konusu. Evet, hayvanları çiziyoruz sadece. Hı. Bu ne? Ya bu Vedat daha çizmeden nasıl bildi ya? Dur. Buldum. Lan şeye basmamışım, dur. Lan solucana yazdım. Dur. Solucan. Heh. Yazamadım iki saattir, Allah Allah. Şunu bilemeyen harbiden var ya. Sokarca. <laughs> Bunu harbiden bilemiyor musun sen be?
Adam kocaman harflerle yazdı lan. <laughs> Aslında normalde yazmamak gerekiyor ama işte. Hmm, sırtlan mı geyik mi? Sırtlan mı geyik mi? İkisini de çizmesi çok zor ya. Dur. Geyik için şöyle bir... Dur. Hmm, çok mu büyük yaptım lan kafasını? Hmm, hmm. <laughs> Lan bu ne? Ay. Hmm. At değil, dur. Dur şunu şu kısımlarını silelim. Şu kafası mesela çok büyük olmuş. Dur. Dur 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 dur. Heh. Tamamdır. Dört şeyli oldu zaten. Dur. Şöyle bir kafasındaki o geyikler var ya. Heh. Bunu nasıl bildin lan? Heh, işte. <laughs> İşte benim çizim yeteneğim böyle işte. <laughs> Ya oğlum. Şimdi bu ne Allah Allah. Ben bunu nasıl çizeyim abi yani? Bak dur. Şöyle bir şey yaptık. Şöyle bir şey ya işte geyik. Benim çok çizme yeteneğim yok arkadaşlar yani. O yüzden mouse'la böyle mouse'a dans ettirmeyi benim gibi çok sevenler var mı? Adam ince ince detaylı bir şeyler çiziyor. Köpek değilse lama. İşte bu. Bu ne lan? Aa. Böyle bir hayvan mı var? Ağaç. Ha dur tamam. Ağustos böceği. Bu kadar basit. Ağustos böceğini ben gerçekten hiç görmemişim biliyor musunuz? Yani sesini duymuşum ama hiç görmemişim. Deniz yıldızı fil, deniz yıldızı fil, deniz yıldızı fil, deniz yıldızı. Daha basit çünkü. Hangi renk? Şu mu, şu mu, şu mu, şu mu? Hangi? Vallahi şu daha yakışır gibi görünüyor.
Vallahi sesim iyi geliyordur inşallah. İnşallah. Hmm, Uğur böceği mi lan bu? Bir saniye. Buna dinozor diyen gerçekten beyni yoktur yani. Buna gerçekten birisi dinozor diyorsa bunun gerçekten beyni yok demek. Bunun neresi dinozor? Hele bir şuna baksanıza, bunun neresi dinozor? Adam gayet güzel çizdi yani. Bunu bilemeyen maldır. Çıkıp çıkıp ayrılıyorlar. Bakın bir daha gelmeyin, Allah Allah. <laughs> Çıkıp çıkıp ayrı şey gelip gelip ayrılacaksanız hiç gelmeyin, daha güzel. Burç mu? Akrep mi lan? Bir şimdi. Bu ne lan? Burç yazmayı deneyelim. Nasıl? Şeker. Ama yengeci biraz kötü çizdi yani. Adam galiba oyunu bilmiyor. Böyle böyle karalayarak bir, bir şey elde edemezsiniz. Şöyle direkt boyama aleti var onda. Burç, adam size ipucu bile verdi yani bunu. Bunu ben harbiden şeker sandım. Çünkü kötü çizdim. Bu arada biz bilince çizen kişiye daha çok puan gidiyor. Biz mesela ilk bilene dokuz, ikinci bilene sekiz geliyor ya. Bu buna şey pardon yok. Buna dokuz geliyorsa buna on geliyor. Buna sekiz geliyorsa buna dokuz geliyor. Yani çiz, çizen kişiye daha fazla puan geliyor. Yani şey mantığı var, anladınız mı? Helal olsun mantığı var. <laughs> Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. <laughs> Hadi görüşürüz. İsteyen abone olsun, isteyen olmasın. Hiç fark etmez. Canınız ne istiyorsa onu yapın.